Balıkesirsporlu taraftarlarımız da maça geldi. Yönetim. Zeki, neler diyorsun? Maç öncesi biraz önce görüştük ama.
Hava şartları, saha şartları pek olumlu değil.
Saha ağır.
Pek olumlu değil. İnşallah iyi bir neticeyle döneriz.
Faruk'cum, neler diyelim?
İyi bir skorla dönmek istiyoruz. İnşallah onu elde ederiz.
Rezalet ya.
Yapmayın.
Rezalet ya. Yani bu amatör kümede bile oynamasa daha iyi abi.
Başkanım neler diyorsunuz?
İnşallah 3 puan alıp yolumuza devam edeceğiz.
Taraftarlar, Balıkesir taraftarlar var ama hem Balıkesir'den gelenler var hem de İstanbul ve çevre illerden gelenler var.
Evet, İstanbul'da yaşayan Balıkesirli vatandaşlarımıza desteğe geldiler. Hepsine teşekkür ediyoruz. İnşallah taraftarımızın yüzünü güldüreceğiz buradan maç sonunda.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Evet, şimdi yavaş yavaş Balıkesirli taraftarların tribününe geçelim. Onların kamera görüntülerini alalım. Şimdi yavaş yavaş tribüne geçeceğiz. Tribünden onların görüşlerini alacağız. İşte kapılar burası. Ama tuvaletler tek kelimeyle kötü. Bakalım Balıkesirli taraftarlar neler diyecekler. Taraftarlarımızın görüşlerini de sizlerle birlikte paylaşacağız. Hacı abi hoş geldin. Hasan abi, neler diyorsun maç için?
Valla maçı almamız lazım bir defa.
Oğlanla bir geldiniz.
Oğlanla beraber takviyeye geldik.
Yıllarca top oynadın Balıkesir'de değil mi?
Oynadık, şimdi de artık böyle takviyelere geliyoruz. Maçlarını seyretmeye geliyoruz. İnşallah çocuklar başarılı olacaklar.
Oğlan da İstanbul'da mı?
Maçımızı alacaklar. İstanbul'da o da, ben de İstanbul'dayım.
Evet.
İstanbul'da olan maçlara zaten her zaman buradayız.
Teşekkürler. Neler diyorsun, pederle bir maça geldin?
Vallahi İstanbul deplasmanlarında buradayız, takımdayız. Takımın yanındayız. Lider olursa her zaman yanındayız.
Evet, sen neler diyorsun üstad?
Ne söyleyeyim, ben Balıkesirspor'un kurulduğu günden bu yana sülalece Balıkesirliyim. İnşallah Allah Allah Bankasya'ya çıkmasına temenni ediyoruz. Oradan da birinci lige çıksın. Zaten onun yeri birinci ligti zamanında.
Birincilik inşallah.
Hacı abi neler diyorsun? Pazarları bırakıp da geldin.
Evet, Balıkesirspor'umuza tekrar başarılar diliyorum. PTT 1. Lig şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Polis arkadaşlarımız da bizde.
Evet, siz de Balıkesir'den mi geldiniz bugün?
Balıkesir'den geldik.
Neler diyorsunuz maç için?
Vallahi takımımızın yanında bulunmak ve desteklemek için geldik. Takımımızın arkasındayız.
Evet, siz?
Ben Tekirdağ Çorlu'dan geldim Osman abi maç için.
Evet.
Gurbette yaşayan bir Balıkesirli olarak takımımızla iftihar ediyoruz. Gurur duyuyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Sen neler diyorsun? Sen de İstanbul'dasın.
İstanbul'dayız. İstanbul ve çevre illere geldiği zaman Balıkesirspor vazifeyi icra ediyoruz. Aynı hassasiyeti Balıkesir'deki arkadaşlarımıza göstermesini bekliyoruz.
Teşekkür.
Başarılar inşallah bu sene olacak.
Delikanlılar, sizi tanıyalım bakalım.
Vallahi biz Edremit'ten geldik.
Edremit'ten.
Edremit'ten geldik. Balıkesirspor Gazi Osman Paşa deplasmanı.
Evet.
Deplasman vallahi kaçırmıyoruz. Geliyoruz deplasmanlara geliyoruz.
Balıkesir, Edremit'te mi yaşıyorsunuz?
Edremit'te yaşıyoruz. Ama Edirne'de okuyorum.
Evet.
Geldik maça. İnşallah kazanacağız.
Evet. Evet, seni tanıyalım.
Ben de İstanbul'da okuyorum.
Evet.
Maç var dediler. Maça geldik. En büyük Balıkesir. Aynen öyle ya.
Evet. Gorilimiz var. Ne zamandan beri goril oldu, elbiseyi alıp giymeye başladın?
Vallahi bir haftadan beri.
Bir haftadan beri Türkiye'nin dört bir tarafında Balıkesir formasıyla dolaşıyorsun. Evet. Sen pankart mı asıyorsun?
Ankara yardım edin de.
Nereden geldin?
Buradayım.
Bu İstanbul'dasın. Ne yazıyor pankartta?
Yazıyor işte, bak şimdi okuyoruz.
Okuyalım. Evet, sen de Balıkesir'den geldin.
Balıkesir'den Çorlu'ya geldim. Çorlu'dan da buraya maça geldik.
Evet.
İşte inşallah alırız.
Sen oğlanla geldin galiba.
Ben oğlanla geldim. İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'a Balıkesir geldikçe desteklemeye geliyoruz.
Meslek?
Tekstil.
Tekstil. Sen yakışıklı. Başarılar diliyorum. Evet, seni tanıyalım.
İstanbul'da yaşıyorum. Metrobüs şoförüyüm.
Metrobüs. Yani Balıkesirli bir metrobüs şoförümüz var.
Ölene kadar Balıkesir sporluyuz.
Evet, teşekkürler. Evet.
Avcılardan geldim.
İstanbul Avcılar.
İstanbul Avcılardan geldim. Balıkesir taraftarıyız. Takımımızı sonuna kadar destekliyoruz.
Evet, sen Balıkesir'den geldin otobüse atlayıp.
Otobüste kendi imkanlarımla geldim. İnşallah alacağız maçı.
Teşekkürler. Evet, sizleri tanıyalım arkadaşlar. Sizi tanıyalım. İstanbul'da mı yaşıyorsunuz, Balıkesir?
İstanbul'da yaşıyorum.
Evet.
İstanbul'dan geldim. Kartal'dan.
Kartal'dan. Maç için ne diyorsunuz?
Buyur.
Şampiyonluğa giden Balıkesirspor için ne diyorsunuz?
%99.
İnşallah.
Ben Fehmi Dedeoğlu. İstanbul'da yaşıyoruz. Balıkesir Susurlukluyuz. Maça geldik.
Evet.
Susurlukluyuz. Küçükçekmece'de ikamet ediyoruz. Balıkesirspor'umuza başarılar dileriz. Bu maçı aldıktan sonra şampiyonu ilan ediyoruz.
Ahmet Hasköy, Kartal'da oturuyorum.
Evet.
3 deplasmanın üçüncüsünde de buradayım. Bu sene evet, 3 İstanbul deplasmanın üçünde de burada sahadaydım.
3 maçtan beri geliyoruz. 2 maçtan olmuştu, yenmiş miydik?
Eyüp 2-0, Bayrampaşa 2-1'di Güngören Stadı'nda ilk maç.
Burayı da 3. oradaydı.
Hepsinde sahadaydım. Bu sene bitti bu iş ama diyorum, dilim varmıyor söylemeye, yanılırsam diye korkuyorum. Geçen seneden ağzım yandığı için.
Evet. İnşallah.
Ama bittiğine inanıyorum, onu biliyorum.
İnşallah. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet gençler, siz de Balıkesirspor taraftarı mısınız? Evet, nereden? Okuyor musun? Burada. Nerelisin?
Ben normal İstanbul. Ama aslen Balıkesir.
Balıkesirlisin. Kim var Balıkesir'de?
Orada bizim uzak akrabalar var.
Selam gönderelim.
Ana baba falan burada ama.
Burada neler diyorsun Balıkesirlere?
Vallahi inşallah bu sene
İnternetten bizi takip ediyor musun? Sevradyo.com, Balıkesirtürktelevizyon.com'da hepsini veriyoruz.
işte bütün maçları, deplasman maçlarını özellikle oradan takip ediyoruz.
Teşekkürler sen.
Vallahi biz de işte abimdir benim.
Evet.
Kardeşim ben de onun. Bakalım bu sezon iyi gidiyoruz. Yine Golspor'la falan açtık arayı. Seneye de Bank Asya'dayız Allah kısmet ederse. Bakalım.
Teşekkürler. Evet, sizi tanıyalım arkadaşlar.
Merhaba Osman Bey.
Evet.
Balıkesir Sporluyuz. Her maçına gidiyoruz. Arkadaşım da bir dönem bizde forma giyen Popen Mustafa'nın kardeşi. O da Mustafa Koca Bey.
Mustafa Pepe'nin.
Evet, o da Balıkesir Spor destekliyor.
Evet. Ama Mustafa da bizim çok istediğimiz bir oyuncuydu. Şimdi Samsun'da çok iyi.
Ama Carco Spor Bakanı aldı.
Ya artık tabii artık futbolu bıraktı. 300 golü bulması için uğraşmış.
Evet.
Spor Bakanı götürdü.
Evet.
Yoksa gelecek.
Ona da bir golü kaldı işte. Allah'a şükürler olsun. Yani artık bundan sonraki hayatına antrenör olarak devam edecek.
Kim?
Antrenör olarak devam edecek. Teknik direktör olarak.
Mustafa mı? Çok çok selamımı söyleyin.
Mustafa Koca Bey. Aleykümselam.
Siz Balıkesir, İstanbul...
İstanbul'da oturuyoruz ama her maçı takip ediyoruz. Siz de çok takip ediyoruz.
Teşekkürler.
Altay maçı sonrası görüntüler falan.
Sağ olun. Sağ olun.